Napoli geçtiğimiz hafta Serie A'da şampiyon oldu ve ben de bunun üzerine ufak çaplı bir rebuild yapmak istedim. Bugün Napoli ile beş sezon boyunca kariyer yapacağız ve bu kariyerde beş kupa, bir Şampiyonlar Ligi ve bir tane de Ballon d'Or kazanan oyuncu çıkartmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup video like atmayı ve yorumları kaydırıp hype puanı vermeyi unutmayın. Şu anda Napoli'nin kadrosu bu şekilde. Reytinglere baktığımızda kadro gayet iyi. Sol orta sahada Spinazzola oynasa daha iyi sanki. Reytingler cidden çok iyiymiş ya, şuna baksana. Ama benim yapacağım iki tane transfer olacak. Şu anda bütçemiz seksen dört milyon euro ama bu transferler için oyuncu satmamız gerekebilir. Almak istediğim oyunculardan ilkini biliyorsunuzdur zaten. Adı Napoli ile de bayağı çok anılıyor. Kevin de Bruyne sezon sonu Manchester City'den ayrılıyor. altmış üç milyon. Onu daha ucuza alabiliriz. Ve diğer oyuncu da bu videoyu yapmama sebep olan birisi, nedenlerden birisi Gyökeres. Napoli Gyökeres'le ilgileniyormuş abi. Fabrizio Romano açıkladı bunu. seksen altı rating, yüz milyon. Kevin De Bruyne de elli desek yüz elli rahat lazım bize. O zaman oyuncuları satmamız gerekiyor. Aa, Victor Osimhen. Ben bunu yaparsam bütün her şey değişir. Oyunun kaderini değiştiririz ama yapacağım. Osimhen'i sat, satacağım. Osimhen'e de Arsenal'den teklif gelmiş. Takas oyuncusunu çıkartalım. Osimhen için yüz yirmi beş isteyeceğim. Gabriel Jesus artı seksen milyon dediler. yüz yirmiye düşüreyim hadi, beş milyon düşeyim. yüz on dokuz dokuz hadi. Sanırım o parayı veremeyecekler ya. O zaman yüz on beş diyeceğim. Son olarak reddettiler. Gelen başka bir teklifler var ve P S G'den çok iyi teklif gelmiş. Adamlar da ilk tekliften yüz on beş dedi. Ben buna yüz otuz beş diyeceğim. Anlaştık, çok iyi. Tottenham'ın teklifini de reddedeceğim. Ve Osimhen takımdan ayrılıyor an itibariyle. Şu anda bütçemiz iki yüz on dokuz milyon euro oldu. Öncelikle ben santrafor için Gyökeres'e gideceğim. Gyökeres için yüz beş teklif edeceğim ya ilk olarak. on beş milyon daha fazla yüz yirmi istedi. yüz ona anlaşıyoruz Sporting'le. Hemen Gyökeres'le de anlaşalım. Çok önemli, dört yıl istedi, gayet iyi. Serbest kaldırdık. Golü kaldırırsak ben okeyim. yüz on beş. Peki, anlaştık. Sırada De Bruyne var. Pep Guardiola'nın kaptanıydı. elli milyon euro teklif ettim. Direkt kabul etti Pep. Gerçek hayatta olsa tabii De Bruyne için elli milyon alamazlar yani. iki yüz elli alıyormuş. yüz elli versem. Aa, bir daha gideceğiz. Yine elli milyon euroya anlaştık. Şimdi yine maaşa geldik. yüz seksen verip üstüne iki milyon euro da bonus versem. Abo. O zaman bir dakika, bonusu yirmi gol yapalım. Tamam, anlaştık. yirmi gol at, sana dört milyon feda olsun lan zaten. Şimdi iki transfer yaptık. Bir kadroyu düzenleyelim. Ona göre bir transfer daha yapabilirim. Şimdi Napoli ile bir dakika şöyle dizilişimizi bir seçelim. Şöyle üç dört bir iki gayet iyi gidebilir bence. Lobotka'yı orta sahaya atsak. Buraya Kevin De Bruyne on numara yapalım.
Gyökeres çok iyi üçlü. Buraya David Neres gelir. Stopere Di Lorenzo'nun yerine Angusti'yi koysak olmuyor. Di Lorenzo nasıl stoper oynamıyor ya? Di Lorenzo'yu stoper yapamazsak bir stoper daha alacağım. Gel bakalım Di Lorenzo yüz on üç hafta diyor stopere. Tamam abi, bir stoper daha alıyoruz. Buraya kadar gelmişken De Bruyne'yi on numara yap. David Neres'i de sağ orta saha yapabiliyor muyuz? Hayır, yapamıyoruz. Sol orta saha hayır. Politano oluyor mu? elli dokuz hafta. E biz kimi sağ orta saha oynatacağız? E tamam o zaman ben bu ikisinden birini satayım. Bir tane de sağ orta saha alayım. Şimdi şu gelen tekliflere bakacağız. Abi bu adamı kaldır, bunu da kaldır. Di Lorenzo'yu satacağım. Bu adam için kırk beş isteyeceğim. Ve anlaştık Inter'le. kırk beş Di Lorenzo için bence gayet iyi. Bu arada Real Madrid'de de kırk sekiz buçuk anlaştık ha. Şimdi David Neres'e bir teklifler gelmiş. Ama ikisi de İtalya'dan. Neres için isteyeceğim fiyat kırk, kırk abi. kırkın üstünde. Atalanta ile anlaştık. Bakalım Milan'la anlaşabiliyoruz mu? Milan'la anlaşamayız biz ya. Şimdi sattığımız oyuncular bu şekilde. Şu iki adamı da satmıştık. seksen altı milyon geldi. Şu anda bütçem yüz otuz dört milyon euro. İki oyuncu sağ orta saha ve stoper. Stopere sezon sonu sözleşmesi biten Jonathan Tah'ı almak istiyorum. Ratingi de çok iyi. Ve bir diğer aldığım oyuncu da Frimpong sağ orta sahaya. Yine bir Leverkusen'den oyuncu. Liverpool'dan önce biz alalım onu. Jonathan Tah için elli beş milyon teklif edeceğim ilk başta. Xabi Alonso ile anlaştık. Aa, Alonso da yok lan şu anda. Muhtemelen Erik Ten Hag olacak. Frimpong için de altmış teklif edeceğim. yetmiş dört istedi. altmış iki buçuk teklif edeyim ben sana. altmış beş, bunu anlaşırız ama. Maaşta anlaşabilecek miyiz, o önemli. Maaşı yüz kırkmış. Ben ona yüz teklif edeyim, gelir bence. yüz elli, oy. Şunu veremem. Bunu da bir milyonu veremem bu şekilde. Al Allah aşkına, uğraşamayacağım ya. Maaş da isteseydin keşke reis. doksan bin vereyim ben sana. yüz olmuş lan yanlışlıkla. Kabul etti ama. Tam sevdiğim oyuncu, doksan verecektim, yanlışlıkla yüz yaptım onu. Şimdi kadroya hemen Politano'nun yerine koyalım. Şuraya da Tah'ı koyalım hemen. Kadro bu şekilde abi bu sezon. Taktiğimizi de ne olarak belirleyelim? Gegenpress mi? Baskılı oynar mıyız? Oynarız lan. Şimdi Napoli ile sezon sonuna geldik. Ve Serie A'yı Napoli dördüncü tamamlamış seksen dört puanla. Birinci Inter seksen yedi puan, üç puan varmış be. Coppa İtalya'yı Milan kazanmış. Süper Kupa Real Madrid'in, Şampiyonlar Ligi Manchester City'nin, Avrupa Ligi'nde ise abo. Aa biz yokuz. Biz neredeyiz? Biz bu sezon hiçbir kupada yokmuşuz. Neyse takımın istatistiklerine bakalım. Lukaku kırk üç gol altı asist. Gyökeres yirmi beşe sekiz. De Bruyne sekize on üç. Lobotka yediye dokuz. Gayet iyi. Gol kralı işte bu. Lukaku olmuş. Asist kralı De Bruyne dördüncü ortak. Hummels de sekiz asist yapmış, manyak. Kaleci Maignan birinci.
Bizim Meret ikinci ortak. Hemen ikinci sezona geldim. Bu sezon kadroda bak bir dakika. Anguissa'yı buraya koy, tamam mı? Bu sene bir sağ orta saha alacağım. Ay sol orta saha pardon. Sonra bir stoper alsak mı? Bak bu adam çok iyi gelişmiş. Bütçemiz gayet iyi. yüz yirmi altı milyon euro var şu anda. Transfer listesine eklediğim oyuncular da bunlar abi. Bayağı oyuncu ekledim aslında. Gelen tekliflere baksana. Gyökeres'i asla satmam. Ama bu adam gidebilir. Transfer listemde de bu iki oyuncu var. Önce Upamecano'ya giderim ben. Sözleşmesi bitiyormuş. Bu adama yetmiş vereceğim ya. Gayet kolay bir şekilde anlaştık. Upamecano ile de hemen anlaştık. Ama şimdi biraz paramız kalmadı, o yüzden oyuncu satmamız gerekiyor. Bu adamı gönder. Bunlarla işimiz yok. Bu adamı da gönder. İkisini de kabul et. Bu adamı da gönder. Bunlar çöp zaten. Ve evet, bütün çöp oyuncularımız satıldı. Şimdi seksen beş milyon euro bütçemiz oldu. Bu arada çöpten kastım çok para etmeyen oyunculardı. Di Marco için şu an yetmiş milyon teklif edeceğim bir. Aa, doksan falan diyordu ilk başta. Ama çok iyi bir şekilde anlaştık. yüz yirmi bin artı bir milyon euro para. Ben bunu kabul edeceğim. Anlaştık. Hemen transferlerimizi ekleyelim. Ortaya Upamecano geldi. Ulan ha tamam, bak bu adam sol ayaklı oldu, iyi oldu. Şu kadro bir şey değil mi? Zorlasa Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek kadro da ben anlamıyorum şu anda. Şimdi ikinci sezonun da sonuna geldik hemen. Bu sezon istediğimiz olmuş ve seksen sekiz puanla şampiyon olduk. beş kupanın birini kazandık bu sezon. Coppa İtalya'yı da o penaltılarda kaybetmişiz Inter'e. Süper Kupa Manchester City'nin. Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon üçüncü olmuşuz. Son on altı turunda Newcastle'a elenmişiz, yapma be. Kupayı da Dortmund kazanmış. Ne alaka abi? Bu sezon kadro bayağı iyiydi. Meret elli beş maçta on sekiz gol yenmeyen maç. Gyökeres otuz gol on asist. Lukaku yirmi dörde üç. De Bruyne on dokuza dokuz. Di Marco on dört gol on asist. Bayağı iyi. Anguissa sekiz altı. Verimler bu şekilde. Ligde gol kralı o bizden değil. Retegü'ye bak, otuz bir gol atmış ligde. Asist kralı da bizden değil. Gol yenmeyen maç da bizden değil. Şampiyonlar Ligi de bizde değil. Asist de bizde değil. Gol de yok. Şimdi üçüncü sezondayız. Bu sezon orta saha transfer etmek istiyorum. Zambo Anguissa'nın yerine bir tane sağlam orta saha alacağım. yüz yetmiş altı milyon euro da bütçemiz varmış. Çok iyi. Orta sahaya alacağım isim abi Pedri ya. Paramız yeterse bu adamı alacağım. Bakıyoruz. Aa, bırakmıyorlarmış lan Pedri'yi. O zaman Pedri'den vazgeçiyoruz. Joao Neves'i alalım dedim. seksen yedi ratingmiş. Bir dakika. Vitinha seksen dokuz ratingmiş. Bu iki adama bir bakalım. yirmi altıya yirmi bir hiç önemli değil. Abi Vitinha'dır ya. Vitinha'ya hemen şöyle yüz otuz verelim, alalım ya. Çok iyi. Çok hızlı anlaştık. Vitinha'yı da hemen Anguissa'nın yerine ekleyelim. Şimdi üçüncü sezonun da sonuna geldik. Bu sezon abi on puan farklı ikinci olmuşuz. Süper Kupayı kazandık ama onun yerine ikinci kupa.
Copa İtalya'yı Inter kazanmış. Inter her şeyi kazanıyor abi. Şampiyonlar Ligi'ni yirmi ikinci tamamlamışız ya. Yok böyle bir şey. Playoff'ta Barcelona'ya elenmişiz. Şaka mı bu ya? Kupa City'nin olmuş penaltılarda. Bu sezon verimlere baktığımızda Gyökeres otuz altı, Lukaku yirmi yedi gol altı asist, Vitinha on bire dokuz, Di Marco ona dokuz, De Bruyne de yedi gol on bir asist. Diğer verimler de bu şekilde. Gol kralı Gyökeres olmuş. İkinci defa bizden var. Burada birinci bizden yok. Kalede de Sommer birinci. Şampiyonlar Ligi'nde de Sommer birinci. Asistlerde ve golde bizden kimse yok. Şimdi dördüncü sezondayız artık. Çok iyi kadro kurmamıza rağmen biraz işler iyi gitmiyor. Abi şu kadroya bak ya. Defans müthiş. Orta sahada yine bir Lobotka'da sıkıntı var. Onu değiştirelim. De Bruyne dursun ya. De Bruyne verim yapıyor. Aa, Frimpong yerine kim oynuyor? Şaka mı abi? Sözleşmeden mutsuzmuş lan. Tamam tamam. Onu da düzenleyelim hemen. Bu sezon cebimizdeki para altmış yedi milyon. Yine bir orta saha alacağız. Sezon sonu sözleşmesi biten bir McAllister buldum. Yine Zambo Anguissa'yı teklif edeceğiz üstüne. altmış altı milyon. Anlaştık. Maaş olarak da iki yüz bin versem McAllister'la anlaşıyoruz. McAllister'ı da şöyle Lobotka'nın yerine koyduk mu kadro bu şekilde. Müthiş kadro. Şampiyonlar Ligi gelmesi lazım artık. Şimdi dördüncü sezonun da sonuna geldik ve puan durumuna girince şampiyonuz. Üçüncü kupa. Süper kupayı da kazandık. dört oldu. Abi üç kupa kazandık. beş kupa hedefi tamam. Şampiyonlar Ligi bizim için önemli. Süper Kupa City'nin olmuş. Şampiyonlar Ligi'ni birinci tamamlamışız. Müthiş. Sonrasında son on altıda Liverpool'u eledik. Şaka mı ya? Elendik daha doğrusu. Kupa Leverkusen'in olmuş. Verimlere bakınca otuz ikiye dört Lukaku, Gyökeres otuz bire sekiz, McAllister yirmi dokuza sekiz, Vitinha on beş on sekiz. Diğer verimler de bu şekilde. Gol kralı Lukaku çok iyi. Gyökeres üçüncü. Asist de bizden. Kaleci bizden değil. Şampiyonlar Ligi de bizden değil. Şampiyonlar Ligi'nde yokuz hiç. Beşinci ve son sezondayız şu anda. Kadro bu şekilde. Bu sezon De Bruyne yerine bir on numara alacağım sadece. Bunun için de yüz doksan iki milyon euro bütçemiz var. Alacağım oyuncu Musiala'ya bir bakayım diyorum. Musiala olabilir. Florian Wirtz de olabilir aslında. Bellingham da olabilir ha. Bellingham. Bellingham doksan dört rating ve sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Bellingham alacağım. Hemen yüz seksen, hatta yüz seksen vermeyelim, oyuncu takası yapsak. Billy Gilmore'u verelim. yüz yetmiş verelim abi bu adama. Abo, bu adamı alamayabiliriz. Bütün paramı teklif ediyorum. Şu anda alamayız. Bir daha gideceğim bu adama. Bellingham'a tekrar gittikten sonra yalnızca yüz elli dokuz buçuk milyona anlaşabildik. De Bruyne'nin yerine on numaraya da artı on ikilik gelişim oldu. Müthiş kadro. Artık Şampiyonlar Ligi gelsin yani.
Bu sezon üç kupa kazanmıştık. Ballon d'Or'a bakayım dedim. Vinicius'a vermişler Ballon d'Or'u ya. Gyökeres de olmalıydı. Şimdi son sezonumuzun da sonuna geldik. Ve Serie A'yı birinci tamamladık. on iki puan farkla şampiyonuz. Süper Kupa onu da kazandık. Copa İtalya'yı kazanamamışız. Orada çeyrek finalde şampiyona elenmişiz. Ama iki kupa önemli değil. Süper Kupa Leverkusen'in Şampiyonlar Ligi'ni ooo on dördüncü tamamlamışız lan. Playoff turu Lille'i yedi iki yenmişiz. Son on altıda oy sekiz üç Marsilya'yı yenmişiz. Ne oluyor lan? Çeyrek finalde Barcelona'yı eledik. Yarı finalde altı bir Leverkusen'i elemişiz. Ve final. Ve o finalde kaybetmişiz bir sıfır Liverpool'a. Şansa bak ya. Ulan kazansana şunu işte be. Ama şimdi verimlere bakalım. Belki Ballon d'Or gelebilir. Gyökeres kırk altıya on dört, altmış verim. Net Ballon d'Or Gyökeres'in. Net. Lukaku otuz üçe üç. Bellingham yirmiye on üç. McAllister'da on üçe üç. Vitinha'da on bir gol on beş asist. Di Marco'da üç gol dokuz asist ve geri kalanı da bu şekilde. De Bruyne de üç maç oynamış, yetmiş yedi reytinge düşmüş. Ama futbolu bırakmıyor adam hala. Bırakıyor mu lan? Aynen bırakıyormuş. Hem bizim videomuzun sonuna geldik hem de adam futbolu bırakıyor. Gol kralı Lukaku. Abi beş sezonda dört defa gol kralı. iki defa asist kralı. Şu anda Meret hiç gol yenmeyen maç kralı olamadı. Şampiyonlar Ligi'nin asist kralı geldi. Gol kralı da geldi. Gyökeres net Ballon d'Or sahibi ya. Bakalım ama. Ve Ballon d'Or vakti geldi. Ballon d'Or kimin olacak? Hocamız açıyor şu anda. Ve Ballon d'Or'un sahibi Victor Gyökeres. Hak edenin olmuş Ballon d'Or. Ballon d'Or kazanan oyuncu görevimizi de tamamladık. Yalnızca Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadık. Onu da finalde kaybettik zaten. Bence fena olmayan bir kariyer geçirdik beş sezonda. Bu bölümden bu kadar. Like atmayı, kanala abone olmayı ve hype puanı vermeyi unutmayın. Bu videodan bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.